İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre yurt dışına kaçan ve haklarında arama kararı bulunan şahısların izni sürüldü. Yapılan çalışmalar sonucu Interpol veri tabanları, emniyet bilgi sistemleri, sosyal medya ve açık kaynaklardan elde edilen bilgiler, istihbarat, narkotik, asayiş, göçmen kaçakçılığı ve siber suçlarla mücadele daire başkanlıklarının analizleriyle şahısların saklandıkları ülkeler tek tek belirlendi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A Ö isimli şahıs Gürcistan'da, bilişim sistemlerinin kullanması suretiyle dolandırıcılık ve göçmen kaçakçılığı suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan S Ç isimli şahıs Gürcistan'da, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, yaralama, konut dokunulmazlığını ihlal etme, silahla tehdit ve mala zarar verme suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan İ K isimli şahıs Gürcistan'da, kasten yaralama, görevi yaptırmamak için direnme, kamu malına zarar verme, hakaret ve ruhsatsız silah suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan D T isimli şahıs Gürcistan'da, hükümlü veya tutuklunun kaçması, adam öldürme, infaz kurumuna veya tutuk evine yasak eşya sokma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan İ Ç isimli şahıs Gürcistan'da, çocuğun cinsel istismarı, cebir, tehdit veya hileyle kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A Ş isimli şahıs Gürcistan'da, yaralama, nitelikli yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, resmi belgenin düzenlenmesinde yalan, bayan, sahtecilik, dolandırıcılık, sahte para basma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan İ K isimli şahıs Gürcistan'da, silahla yağma, tehdit, hakaret, birden fazla kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, kişi hürriyetine yoksun kılma, silahla tehdit suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Ö B isimli şahıs Gürcistan'da, kasten öldürme suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Ş A isimli şahıs Almanya'da, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan Ö G isimli şahıs Almanya'da, kasten yaralama suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A G isimli şahıs Belçika'da, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan K K isimli şahıs Sırbistan'da, özel belgede sahtecilik, dolandırıcılık ve tefecilik suçlarından ulusal seviyede aranan C K isimli şahıs da K K C'de yakalandı ve Türkiye iadeleri sağlandı. Bakan Yerlikaya bu kabine döneminde dört yüz yedi suçlunun Türkiye iadesinin sağlandığını belirtti.